Merhaba arkadaşlar, bu videoda yukarıdaki donanım ve programa göre adınızı ve soyadınızı harflerini sırayla gösteren programı yazınız şeklindeki 12. hafta D grubunun sorusunu çözeceğiz. Şimdi 8'e 8'lik dot matrisin kullanımını anlatan tablomuzu açalım. Önceki videoda yukarıdan aşağıya şeklinde yanmış ledler. Bunu yanlış olduğunu fark ettim. Daha sonra tekrar bu videoyu çekme gereği duydum arkadaşlar. Şimdi tüm display'imizi sütunlarına şey yapalım. Pasif yapalım arkadaşlar. Örneğin ben N karakterini yazdıracağım ve bunu yapmam için kullandığımız fonksiyonlardaki gibi bir tarama yapmamız gerekiyor. İlk sütunu 0 yaptım. İlk sütunu 0 yapmam itibariyle önceki videoda burası aktif oluyor dikey ama bu yanlış. Yatay şeklinde aktif oluyor. Revize etmem gerekiyordu. Bunu fark etmemişim. Bu yüzden tekrar çekiyorum arkadaşlar dediğim gibi. Evet, sütunu aktif etmem için logic 0 verdim sütuna. O da ne yaptı? İlk satırdaki elemanların yanmasını sağladı. Ama bu tabii neye göre? Satırları logic 1 vererek gerçekleştirdik. Örneğin 0. bit bu. Şurası arkadaşlar 0. bit. 8. bit de burada. Bunu da şu şekilde görebiliriz. İkinci bit, birinci bitimde 1 yaptım. Burada gördüğünüz gibi 1 oldu. Bu şekilde satır bilgisini vererek de karakterlerimi şekillendiriyorum arkadaşlar. Şimdi ne yapmaya devam edelim. Şimdi 0. biti sütun bilgisini ne yaptık? 1 yaptık. Birinciyi de 0 yaptık. Bu şekilde aktif ettik. Ve ikinci satırımda aslında birazdan göreceğiz Proteus'ta. Burası ikinci satır değil. Burası birinci sütun oluyor arkadaşlar. Yatay yapmışlar bunu. En azından simülasyonda öyle yapmışlar. Burası da 1 yapıyoruz sütunu. Üçüncü sütunda 0 yaparak bu şekilde tek tek arkadaşlar 8'e kadar satır satır ilerliyor. Tabii şu an baktığımızda satır satır dememiz yanlış bir ifade olmaz. Şimdi hepsini bir logic 0 yapalım. Bu şekilde karakterlerimizi güzelce yazdıracağız ve buradaki bilgilerden de copy paste yapacağız. Önceki videolardaki gibi. Şimdi önceki videoda da dediğim gibi burada 12. hafta C grubunun sorularını çözdüğümüz dosyaları kullanacağım arkadaşlar.
Şimdi ufak bir test yapalım. Şöyle bir sorun var arkadaşlar. Örneğin ben kırmızıya aldığımda bu ortak katodu değil arkadaşlar. Bu ortak anottu. Bunu test etmemiz lazım. Ama kısaca nasıl yapıldığını anlatalım. Şimdi bir tam sayı dizisi oluşturdum A adında ve 0. sütunun 0. satırını 1 yapan bir dizi oluşturacağız. Şimdi diğerlerini 0 yapmam gerekiyor. Çünkü ben sadece 0. sütunun 0. satırını 1 yapmak istiyorum. Şimdi 5 çarpı 7'den ne farkı var ona değinelim. 8 adet satırımız ve sütunumuz olduğu için J burada 5 değil 8 artık. Ve burada normalde 5 tane sütun bilgisinin satırlarını şekillendiriyorduk, aktif ediyorduk. Satırlarını değil, özür dilerim, sütunlarını. Burada da 8 tane sütunumuz olduğu için burada 8 adet case olacak. Ve bu ortak katot olduğu için katot tarafına logic 0 yaparak aktif ediyoruz arkadaşlar. Bu yüzden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ilk biti 0 yaptım. Bu şekilde 0.sunu aktif etmiş oldum. Şimdi dediğim gibi test amacıyla biz şunu yapmamız lazım. Diğerlerini, diğer sütun bilgilerini şunları düzelteyim. Şunları 1 yapmam gerekiyor arkadaşlar. Şöyle hızlıca şey yapalım. Şunları da düzeltelim. Evet, 0'dan 7'ye toplam 8 adet case durumum var. 0'dan 7'ye. Tamam, şimdi bir compile edelim. A, evet, şunda fonksiyonumuzu çalıştırmamız lazım. Çağırmamız lazım.
Evet. Şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi 0. sütun. 0. sütun arkadaşlar buradan başlıyor. Ama sağa doğru mu, yani yatay mı, dikey mi onu bilmiyoruz. Bunu 1 yapacağız bu arada. Direkt 1 1 deseydim çok anlaşılmayabilirdi. Aşama aşama gidiyoruz. Tamam. Şimdi buradan şunu anlayabiliriz arkadaşlar. Benim sütunum yatay. 0. satırım burası. Birinci, yani 0. satırımın birinci biti de burası. Öyle diyeyim. Daha doğru ifade olur. Şimdi bunu yatay bir görelim. Evet, bu şekilde birinci sütunum burası. Satır bilginde soldaki gibi yazdığımız gibi arkadaşlar 1'den 8'e kadar gidiyor. Şimdi bunu bir eski haline getireyim ve bizden istenen harflere yazmaya devam edelim. Karakterleri oluşturmaya devam edelim arkadaşlar. Buraları ben hızlıca yazacağım. Çok beklemeyelim, zaman kaybetmeyelim. Evet arkadaşlar, şu kısımlar bittikten sonra kodlama kısmımız bitmiş olacak. Tabii ki bunları da yazmamız lazım. Şimdi sütunları tek tek yeniden düzenliyorum. 0 yaparak aktif ediyoruz. Tüm karakterlerimizi oluşturduk. Şimdi görüntüleyelim bakalım bir sıkıntı var mı yok mu?
Tekrar süresinden de bahsedelim. Tekrar süresi değil aslında. Tekrar sayısı. Şunları yazdıktan sonra anlatalım arkadaşlar o kısımda. Şimdi şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. 2T arasında 2 tane T olduğu fark edilmiyor. Sanki bir tane T varmış gibi uzunca basıyor. Mesela burada 1 saniye basıyorsa burada 2 saniye boyunca T görünüyor. Bunu engelleyelim. Bunun için de şöyle bir şey yapalım. Boş bir dizi, yani boş dediğim tüm elemanlara 0 olan bir tam sayı dizisi oluşturalım. Bunları da hızlıca bu şekilde yazabiliriz. Tamam, 8 tane. Bunu da S diyelim. Space'in S'si olsun. Gerçi burada evet iki tane T varmış. Güzel. Burada da boş bir görüntü olsun. Bir şey yazmasın. Tamam, şimdi tekrar sayısından bahsedelim arkadaşlar. Mesela ben tüm karakterlerin bir saniye boyunca görüntülenmesini istiyorsam ne yapmam lazım? Şimdi bizim dikkat etmemiz gereken kısım delay'lerin nerede olup olmadığı. Delay'ler burada. İkili for döngümün içinde arkadaşlar. İkinci for döngümde toplam 40 milisaniye oluşturuluyor. 40 milisaniye buradan geldi ve tekrar da tekrar sayısıyla da 40 milisaniye çarpmam gerekiyor. Tekrarda 20 yollamışız. 20 sayısını ve 40 ile çarptığımızda 800 milisaniye oluyor. Peki Basit bir hesap makinesi, basit bir hesap yaparsak 1000 bölü 40, çünkü 40 şu an itibariyle değiştirmiyoruz. Örneğin ben ya değiştirelim, onu da görmüş olalım. Mesela benim delay'im burada 5 milisaniye. Ben bunu 1 milisaniye yapsam ne yapacaktım? 8 olacaktı. 8 çarpı 1 8. 1000 bölü 8 yapacaktım. Ama 8 çarpı 5'ten 40 geliyor. 1000 bölü 40'tan da 25 geliyor. 5 milisaniye benim için kötü bir sayı değil. 10 milisaniye biraz gelmeler olabiliyor simülasyonda. 5 milisaniye benim için ideal. O yüzden 25 yaparak tam 1 saniyenin görüntülenmesini sağlamış olacağız. Şimdi bunları bir 25 yapalım. Evet, bu şekilde tüm karakterlerimiz 1 saniye görüntülenmiş olacak. Evet, compile edelim. Hata vermedi. Güzel. Şimdi arkadaşlar sol altta yer alan saniye kısmına da dikkat edelim. 1 saniye boyunca görüntüleniyor mu, görüntülenmiyor mu? O şekilde kontrol edebiliriz. Ben render almadan önce burayı yakınlaştıracağım. Hep bir şekilde göreceğiniz arkadaşlar. Şuraya bakalım arkadaşlar, dikkat edelim. Evet. Şu an bir sıkıntı olmadan gayet güzel yazdırıyor. Tamam. Fark ettiyseniz arkadaşlar bir saniye yani 17, 18, 19'a geçerken karakterlerimiz değişiyor. Güzel arkadaşlar, bu videoyu da bitirmiş olduk. Bir sonraki ders videosunu önceki sildiğim videodan da belirttiğim gibi çekmeyebilirim ama çekersem de iki tane video gelebilir. Çünkü bu dot matrix'te bizden herhangi bir şey isteniyor ama gördüğünüz gibi bağlantılar farklı. Sütunlar aşağıda. Bunun da simetri mi alınmış yoksa 270 derece sanırım döndürülmüş. Yok, 180 derece, evet. Yoksa döndürülmüş mü onu bilemiyoruz arkadaşlar. Eğer iki durumu da ele almam lazım. Yoksa çok oturmayabilir. Sizin de anlamanızı istiyorum. Bu şekilde videoyu bitirelim. Dediğim gibi bu son video olabilir. Yanlış bir şey dediysem, sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.